Merhabalar, bugün bir kitap seslendirmesi yapacağım. Kitabı bana çok çok sevdiğim, benim için çok özel olan dostum Özlem hediye etti. Bu kitabın seslendirmesini öncelikle ona, Ali Erdem'e, Ali Kerem'e ve sonra tüm çocuklara hediye ediyorum. Kitabımızın ilk sayfasında çok güzel bir resim görüyoruz. Uzak ülkenin birinde karanlık mı karanlık, kötü kokulu, nemli ve soğuk bir bataklık vardı. Bu bataklığın tek sakini Bay Mor Benek adında biriydi. Günlerden bir gün Bay Mor Benek çay saatinde sıcak çayını yudumlarken "Bu bataklık çok renksiz" diye düşündü. Acaba bu bataklığı bir çiçek bahçesine dönüştürebilir miydi? Mesela bahçesinde irili ufaklı bir sürü orkide yetiştirirse, orkidelerine gözü gibi bakarsa, bütün bataklık rengarenk olsa, Bay Mor Benek de güzel çiçeklerine şarkılar söylese çok güzel olmaz mıydı? Bay Mor Benek hemen harekete geçti ve bataklığın pek çok yerine orkideler ekti. Bir gün orkideleriyle ilgilenirken birden tap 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 ayak sesleri duydu. Seslerin geldiği yöne doğru başını çevirdiğinde gözlerine inanamadı. Çünkü gelenler kral, kralın biricik kızı ve saray çalışanlarıydı. "İşte geldik," dedi kral sevinçle. "Yeni paten parkurumu işte tam buraya inşa edeceğim. Her yeri betonla kaplayınca bu kötü koku da gider herhalde." O sırada Bay Morbenek'i gören kral, "Bu da kim böyle?" dedi. "Hey sen kokulu mor bataklık canavarı. Evet sen. Ne zamandır banyo yapmadın acaba? Ay, nasıl bir koku bu böyle?" Kral ve çalışanları kahkahalarla gülmeye başladılar. Ha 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 ha. "Neyse, neyse," dedi kral. "Söylediklerimi duymuş olmalısın. Bu bataklık benim yeni paten parkurum olacak." Ama, ama, ama diye kekeledi Bay Morbenek. "Ama buraya beton dökemezsiniz." "Nedenmiş?" "Bütün orkidelerim ölür de ondan. Oysa ne kadar güzeller. Bir görseniz siz de bu bataklığın sihirli bir yer olduğunu anlarsınız."
O sırada prenses, "Orkide mi?" diye sordu heyecanla. "Orkideler üzerine bir araştırma yapıyorum da çiçeklerinizi görmeyi çok isterim." "Tabii," dedi Bay Morbenek. "Ama henüz çiçek açmadılar. Bir iki hafta içinde çiçek açtıklarında onları çok seveceğinize eminim." "Babacığım," dedi prenses hevesle, "burada yetişen orkideleri inceleyerek bir sürü şey öğrenebilirim. Orkideleri açınca tekrar gelebilir miyiz?" "Pekala," dedi kral homurdanarak. "On gün sonra tekrar geleceğiz. O zamana kadar bu pis kokulu bataklığı rengarenk bir orkide bahçesine dönüştüremezsen ben betondan bir paten parkuruna dönüştürürüm. İşte o kadar." Ertesi gün Bay Morbenek o kadar erken kalktı ki daha güneş bile doğmamıştı. Botlarını giyerken kocaman esnedi. Atölyesinden orkide vitaminlerini ve gerekli tüm aletleri aldı. Bataklığını kurtarmak için elinden geleni yapacaktı. Bay Morbenek toprağı var gücüyle kazarak orkidelerin toprağını havalandırdı. Onlara vitaminler verdi. Hatta yeni orkideler bile ekti. Bay Morbenek günlerce sabahtan gece yarılarına kadar hiç durmadan çalıştı. On gün göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Bay Morbenek son gece orkidelerine şarkı söylerken birden yaprakların birinin üzerinde minik bir şey fark etti. Kımıl kımıl yemyeşil bir şey. Yaprağı kıtır kıtır kemiren tüylü, gövdeli küçük bir şey. "Olamaz!" diye bağırdı Bay Morbenek endişeyle. Bu, bu bir tırtıl. Bay Morbenek panikten ne yapacağını şaşırdı. Bu minik yeşil şeyi nasıl durdurabilirdi? Çaresizce "Şşt!" diye bağırdı ve minik tırtılı yaprağın üzerinden aldı. Ama o sırada gözüne bir şey daha çarptı. Her yerde, tüm yaprakların üzerinde bir sürü tırtıl vardı. "Olamaz!" diye bağırdı bir kez daha Bay Morbenek. "Şimdi ne yapacağım?